Eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek, Ankara Masası adlı programa konuk oldu. Programdaki konuşmasının bir yerinde Sözcü Gazetesi yazarı Murat Muratoğlu'nun Adana'da bulunan petrolden sonra Adıyaman'da arama çalışması yapılan iki kuyuda 6 milyar dolarlık jelibon rezervlerine rastlandı tweetindeki ifadeleri gerçek sandı ve şu ifadeleri kullandı.
Okudum. Ne anlama geldiğini de bilmiyorum. İtiraf edeyim. Araştıracağım ki bileyim. Şu şey vardır. Onun adı var. Hani çocuklar yer ya.
Jelibon.
Jelibon. Ha, jelibon bulunmuş. Ne demek jelibon bilmiyorum. Yani yer altında 6 milyar dolarlık jelibon bulunmuş. Bu ne anlama geliyor bilmiyorum. Bugünkü şeylere bakın, medyaya bakın.
Fake falan olmasın başkanım.
Efendim, fake değil.
Orada bir
Hayır hayır. Doğru. Resmi şey. Ve bulunuyor. Arka arkaya bulunuyor. Sayın Cumhurbaşkanı yeni açıkladı, dikkat ediyorsanız.
Adana'yı açıkladı.
Adana'dan sonra hayır, yeni bir şey daha açıkladı. Hemen Polatlı'nın arka tarafında.